Ya vallahi şimdi su dökeceğim ha.
Ne oluyor?
Dedim.
Paylaşamadınız ne? Paylaşamadın ne? Söyle bakayım.
Hadi hop hop.
Sarı, senin paylaşamadığın ne? Mikrofon açık. İstediğini söyle. Paylaşamadığını söyle. Biz de bilelim. Hadi. Biz de bilelim.
Aa, şimdi sarılacağım.
Hadi. Bak sen ufaksın, o iri, çok iri. He, sonra? Sonra? Bak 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 bak. Evlatlar.
Ya
Allah Allah.
vazgeçiremedim ha.
Hadi hadi. Lütfen.
Yok anam yok.
Lütfen. Kavga yok hadi. Hadi sen bu taraftan. Hadi bu taraftan. Hadi sen böyle geç. Böyle geç hadi. Hadi oğlum.
Hayırdır artık ya, bu kadar inatçısını görmedim.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sarı çok inatçı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lütfen. Hadi.
Nasıl bir inat bu ya?
Hadi yolunuza.